Ya bir aç telefonunu be adam ya. Bir aç ya.
Ne oldu, haber mi var?
Bak bu deli Uzay var ya. Hani bu aslında anasını bulacağım bulacağım diye geziyor. O bir şey öğrenmiş ama doğru mu değil mi bilmiyorum.
Ne?
Maya Türkiye'ye gelmiş.
Ne zaman?
Şimdi. Şu an Türkiye'deymiş.
Emin miymiş reis?
Bak telefonda sürekli kapalı. Bana doğru gibi geliyor.
Öğrendi demek ki. Yanına söyledi buna.
O zaman bura gelmesi de an meselesidir.
Reis gözünü seveyim. Bul Maya'yı. Aslı'nın Yıldız'ın karşısına çıkmadan konuşmam lazım onunla.
Tamam. Tamam sen sakin ol.
Güzel kızım. Yavrum benim. İyi misin yavrum?
Bilmiyorum ki.
Geçecek bunlar. Yorgunsun tabii. Yine de neler oldu ama babanı buldum. Hem de kim? Dünyanın en iyi kalpli adamı. Seni bu kadar seven, tanıyan, ha? Senin için her şeyi yapabilecek biri.
Annem? Üzüldünüz mü Yıldız teyze? İşte Faryalı abiyle annem.
Bırak bunları, ben sana seviniyorum.
Tanıyor muydun onu? Annemi?
Tanışmıştım.
O da gelecek. Bulacaksın anneni. Gelecek annen.
Gelecek mi?
Gelecek tabii kızım. Bir anne kızını bırakır mı? Bırakmaz. O da gelecek.
Söylememişler ona. Öldü demişler.
Biliyorum kızım.
Faryalı da arayıp sormamış. Gitseymiş onu görseymiş. Gitmemiş. Gidememiş çünkü işte sana aşıkmış. Neyse. Ben babamı eve götüreceğim. Çıkayım.
Tamam canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.